Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün eğitim videosu çekiyoruz. Konumuz trend kanalları. Trend kanalları nedir? Nasıl çalışır? Nelere dikkat etmemiz gerekir? Bunları konuşacağız. Örneklerle bunları göstereceğim. Kanalıma abone değilseniz bu arada abone olun, takip edin. Çünkü bu kanalda eğitimler, canlı yayınlar, sohbetler, teknik analizler, kriptoya, trading'e alakalı ne varsa her şey bu kanalda mevcut. Ayrıyetten X'te takip et, Telegram grubuma katıl ücretsiz bir şekilde hem teknik analizlerimden yararlan hem de haberlerden an ve an beni takip et. Hadi gelin videoya geçelim. Güncel Solana chartını açtım. 4 saatlik zaman dilimindeyiz. Ben analizlerime her zaman günlük time frame'de başlarım. 4 saatlik, 1 saatlik ve 15 dakikaya kadar düşerim. Trade'lerimi her zaman 15 dakika veya 1 saatlik zaman diliminde yaparım. Ben bir day trader'ım. İşlemi açıyorsam o günde o işlem kapanır. Yani geceden ben işlem tutmam. Çok nadir, yani özel durum olur. Tutmak zorunda kalırım. O zaman okey. Swing trade'lerde de genelde çok nadir yaparım. Dediğim gibi günlük trade, paramı cebime koyar, yoluma bakarım. Şimdi trend kanalı nedir? Trend kanalı bize bir hareketi, düşen ve bir yükselen hareketi gösterir. Mesela sol taraftan paralel channel seçtiğiniz zaman mesela düşen bir trend görüyorsunuz. Noktaları birleştiriyorsunuz şu şekil. Aynı şekilde şurası. Bakın bu bir kanaldır. Trend kanalıdır. Çünkü niye? Düşen bir trendimiz var aşağı doğru. Aynı şekilde paralel bir şekilde de aşağı doğru bir yönümüz var. Burada önemli olan fitillerin veya mumun gövdesini de alabilirsiniz ve fitilleri alabilirsiniz. Ben fitilleri alıyorum genelde. En az 3 temas gerçekleşmesi lazım. O zaman bir trendten bahsedebiliriz. Burada 1, 2, 3. Bunu da sayarsak 4. Aşağı bakalım 1, 2, 3, 4. Yani 4 temasımız var. Demek ki bu paralel bir şekilde bir kanal oluşmuş. Düşen bir kanalımız varsa bu bullish'tir. Yani pozitiftir. Yükseliş göstergesidir. Şöyle anlatayım bir de. Yükselen bir trendimiz var. Ardından düşen bir trend oluşuyor. Şu şekil.
Bu ne dedik? Pozitif, yani bir bullish bir göstergedir. Şu şekil bir kanal oluşur. Paralel bir şekilde. Bu yükselişi gösterir. Düşen kanal varsa long aramak lazım. Bakın %100 diye bir şey yok. Yani kriptoda, trading'de, dünyanın hiçbir yerinde hiç %100 bir şey yok. Özel bir haber gelir. Bir bakmışsınız fiyat buradan çökmüş. Yani olabilir. Kripto dünyası bu. Aynı şekilde short aramak için de yine yükselen bir kanala ihtiyacımız var. Şu şekil. Yükselen kanalımız varsa da şu şekilde çizelim. Bunları da şöyle toparlayalım. Bu da short, yani bearish bir göstergedir. Bize düşüşü gösterir. Peki ne zaman giriş yapıyoruz? Şimdi benim Ethereum'da birkaç gün önce bir işlemim vardı kanal. Şurada. Mesela bakın burada benim bir yükselen bir trend buldum. Hatta şuraya kadar keseyim size. Yükselen bir trend oluştu. Şu şekil. Noktalar baktığınız zaman 1, 2, 3, 4 temasımız var. Aşağıda keza yine birçok temasımız var. Fiyat burada kanalın kırıyor şuradan şu şekil. Kapanışı burada yapıyor. Yani son mumların seviyesinde. Bu iyi bir şey. Yani şurada kapanış yapmış olsa girmem. Kapanış yapıyor. Ardından retest gerçekleşiyor. Kanalın alt çizgisine retest gerçekleşiyor. Ve burada short giriyorum. Ben her zaman ne olursa olsun bir kırılım gerçekleşiyorsa trend veya destek, direnç, her zaman retest'e girerim. Çünkü retest gerçekleşiyorsa bu benim için o hareketin onayıdır. Yani bu hareket tamam, bu gerçek bir hareket. Bir fake out değil. Mesela burada güzel bir şekilde para kazandık. Yani sardıracak olursak bakın fiyat tekrar ondan sonra yükseliyor. Tekrar geriye gidelim. Ne dedik? Burada yükselen bir trendimiz vardı. Aşağı doğru kırıldı. Retest'e giriş yaptık. Keza yine aynı şurada. Yine çok, mesela bu da çok güzel. Sert bir yükselişimiz. Ardından fiyat düşüyor, düşüyor, düşüyor. Ondan sonra yükseliyor. Yani aşağı kadar yükseliyor diyebiliriz. Mesela yine burada bakın.
Yükselen bir trend kanalımız mevcut. Yine birçok temas var. Hem üst çizgi seviyede hem alt seviyede. Yükseliyor. Ondan sonra tekrar bakın kırılım geliyor. Şurada kapatıyoruz. Çizeyim sizin için. Kapatmış burada. Şu mumun altını çok iyi. Retest. Ardından short. Burada mesela bir diğer önemli konu ise nerede kar almanız gerektiğini bilmeniz gerekir. Bir işleme giriyorsanız o işlemde nerede çıkıp nerede kar almanızı önceden belirlemeniz gerekiyor. Mesela ben burada girdim. Şu seviyede ben kar aldım. Şurada. Çünkü kanalımın dip seviyesi olduğu için. Şu fitiller de baz alarak aşağı yukarı şurada bir yerde ben kar aldım. Stopumu şuraya çektim. Giriş seviyeme çektim. Bekledim. Ha, ne oldu burada? Bunlar çok olan şeyler. Çok az bir seviye ile bakın. Şu fitile bakın. Girişe çektim ya. Stopumu aşağı yukarı şurada bir yerdeydi. Ondan sonra bakın çok az bir farkla stop oldum. Benim için fark ediyor mu? Etmiyor. Niye? Çünkü ben burada zaten girdim. Burada kar aldım. Cebimi doldurdum. Hiçbir şekilde zararım yok. Kar almasaydım ne olurdu? Yine de mesela stop seviyeme çekseydim sıfırla çıkmış olurum. Ya da bu fitil böyle bir fitil de olabilir. Yani sonuçta bu kripto dünyası. Her şey mümkün. Yani öyle fitiller var ki yani insan ocağına incir ağacı diker. O yüzden nerede kar alıp nerede çıkmanız gerektiğini bilmeniz gerekir. Plansız, projesiz işleme girilmez. Mecbur bilmeniz gerekir. Nerede, nasıl kar alınır, çıkılır. İlerleyen eğitim videolarında mesela sizlere mesela burada gördüğünüz turuncu, mor, mavi çizgiler benim EMA'lerim. Yani bunları da ayrı bir videoda anlatacağım. Çünkü sırf trend kanal yetmez. Başarılı olabilir misiniz? Belki. Ama böyle kanalları ve böyle stratejileri başka indikatörle birleştirmek gerekir. Ki yani yaptığınız işlem yani indikatörle size onay versin. Bak burada bu daha büyük olasılık olduğunu görebilirsiniz o zaman. Mesela trend kanallarını gördük. Nasıl çalıştığını az çok gösterdik. Bir de bunun trend kanalı olmayan trend çizgilerimiz var. Mesela bakın burada da çizmişim Ethereum günlük saatlik time frame'deyiz. Düşen bir trendimiz var. Bakın birçok Temas mevcut. Görüyorsunuz. Demek ki burada bir çalışan bir trendimiz var. Peki bu kanal mı? Bakalım hemen. Ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. Paralel bir şekilde çekiyoruz şu. Bu bir kanal değil mesela. Çünkü niye? Aşağı çizgimizde, seviyemizde iki temasla sadece iki temasımız var. Başka temasımız yok. Ne zaman kanal olur bu? Şu şekil. Buraya geldik. Fiyat burada. Buradan fiyat dönerse şu alttan. O zaman bu benim için bir kanaldır. Ondan sonra ilerleyen zamanda ben burada long ararım. Şu şekil. Yani dediğim gibi kripto bu. Hiçbir zaman ne olacağı belli değil. Yani şu şöyle bir şey de görebiliriz. Onun için ne dedim? Kırılım geliyorsa her zaman retest beklemek gerekir. Yani o hareketin onayını almadan işleme girmemek lazım. En az bir mum kapanışı bir saatlik geçmesi lazım. Ve 15 dakikalık zaman diliminde trade yapıyorsanız 15 dakikalık bir kapanış beklemeniz gerekir. Yani bu senaryo oluşursa benim için bir düşen trend kanalıdır. Gerçekleşmezse sadece bir trend vardır. Bu da trade edilir mi? Edilir. Yani bir kırılım gelirse. Kırılım geldi. En azından şunun üstüne kapanış, son tepeyi alıp kapanış. Ardından güzel bir retest. 50'lik EMA şu turuncu çizgimde şöyle bir hareket yapar da ayrıyetten destek sağlarsa işte o zaman tadından yenmez. O zaman benim için çift onaydır. Hem düşen trend çizgimize retest hem de 50'lik EMA retest. Yani dediğim gibi EMA'leri bir başka videoda anlatacağım. Odaklanmamız gereken konu trend ve trend kanalları. Bu benim için long işaretidir. Peki burada diyelim girdik. Atıyorum şuradan girdik. Stopumuzu çektik. Stop seviyelerini de konuşacağız bir ayrı videoda. Hepsini anlatacağım. Peki burada nerede kar almalıyım? Şimdi burada en geç şurada ikinci kar alınması gereken seviye burası. Az bir şey %20 mesela ben aşağı yukarı şu seviyede ben %20, ilk %20'mi çıkarırım, %25'imi fark etmez. O herkes yani istediği gibi yapabilir. Ondan sonra şurada karımı alırım, ondan sonra bırakırım. Ondan sonra beklerim. Çünkü kaybedecek bir şey var mı? Yok. Cebime doldurdum mu? Doldurdum. Stop seviyemi girişe çektim mi? Çektim. Fiyat düşse de hiçbir şey olmaz. Belki 100 kazanacağıma 50-60 kazanırım. Ama Devamlı yürütürüm. Çünkü burada çıkmış olsam mesela, diyelim şurada komple çıktık, 100 kazandık. Fiyat buraya giderse 200 de kazanabiliriz, 300 de kazanabiliriz. Onun için ne yapıyoruz? Şuraya kadar diyoruz ki yani buradan 60'ını çıkardık. Düşse de 100 yerine 60 almış olurum. Ama düşmese de 100 yerine 200-300 alma ihtimalim var. Bunlar da yani işin gerçekten trade kısmı bambaşka. Teknik analiz kısmı bambaşka. Yani burada bir de plan çok önemli. Yani plan olmazsa hiçbir şey olmaz. Plan önemli. Mental gücünüz kuvvetli olması lazım. Hiçbir coin'e bağlılık duymamanız gerekir. Bir coin'le işiniz bitti mi? Bitti. Arkasına bakmayın. Bitti. Mesela atıyorum şurada komple çıkış yaptınız değil mi? Şurada çıkış yaptınız. Ama fiyat ta şuralara kadar geldi. 5000'lere geldi. Ah vah demeyeceksiniz. Çünkü niye? Kripto zaten size her gün, bakın her gün 7/24, 365 gün boyunca size seçenek sunuyor zaten. İşlem seçeneği sunuyor. Her yerde her zaman bulabilirsiniz. O yüzden sakın duygusal bağ kurmayın. Bu çok önemli. Yani mental güç bence teknik analizin daha da üstünde. Kesinlikle. Mental gücünüz yoksa dünyanın en iyi teknik analiz yapan insanı da olsanız bu işte başarılı olamazsınız. Var çevremde teknik analizi, yani teknik bilgisi o kadar yüksek insanlar var ki ama mental gücü yok. O duyguyu, o duygusal bağı kontrol edemiyorlar. O duygusal gücü kontrol edemiyorlar. Hal öyle olunca ne oluyor? Başarı gelmiyor, gelmez. Önce mental güç. Kriptoyla, tradingle önce bir duygu bağını koparmanız gerekir. Aksi takdirde gerçekten başarı gelmez. Ekonomik özgürlük istiyorsanız, başarı istiyorsanız önce mental gücünüzü geliştirin. Ardından teknik analiz. Eğitim, eğitim, eğitim. Öğrenmek, öğrenmek, öğrenmek. Bu kadar. Evet, fazla uzatmayalım videoyu. Sonu biraz uzadı. <laughs> Planda yoktu. Dediğim gibi bugün trend kanallarını, trend çizgisini konuşmuş olduk. Hem düşen, mesela düşen trend, yükselen bir trend, Bu videoyu birçok kez gerekirse arka arkaya izleyin. Yani eğitim videolarını oldukça kısa tutmaya çalışacağım. Çünkü fazla uzun oldu mu içeriği çok bulanık olur. O yüzden tekrar tekrar izleyin. Trend kanallarını çözün. Açın boş bir chart. Boş bir chart açın. Deneyin. İşlem almayın. Deneyin. Al bakın tekrar şurada. Trend. Yine bir kırılım. Görüyorsunuz. Burada giremediysen burada girersin. Fark eder mi? <laughs> Alın bir ufak bir trend daha şu şekil. Yani seçenek çok. Yani kimse ah kaçırdım ah kaçırdım demesin. Dediğim gibi açın boş bir chart. İyice küçültün. Ta arkalara kadar gidin. Gözünüze çarpan bütün kanalları çizin. Ve bakın nasıl çalışmış ve niye çalışmamış. Bunları öğrenin. Bir sonraki eğitim videosunda görüşürüz. Kanalıma abone değilseniz hemen abone olun. X'ten takip edin. Açıklama kısmını bulabilirsiniz. Telegram grubuma dahil olun. Günlük teknik analizler, girdiğim işlemler, her şey mevcut. Kalın sağlıcakla diliyorum. İyi pazarlar.